Türkiye'deki adalet sistemini soruyoruz. Ee, dün sokak röportajı yapan bir genç kızımız bugün tutuklandı. Ama Kızılay Başkanı Kerem Kınık'ın kızı bir genci öldürdü, araçla çarptı, öldürdü ve yurt dışına kaçtı. Türkiye'deki adalet sistemi nasıl?
Şimdi Türkiye'deki adalet sisteminin yürüyüş şeklini çok basit anlatayım. İnsanların kabul ettiği adalet sistemiyle yaşıyor insanlar burada. Yani eğer siz kabullenirseniz bu şekildeki bir adaleti ve bu şekilde de devam eder. Yani bizdeki halkın durumu şu, yani benim gözlemimde, yani benim düşünceme göre bir tezek tabak yapılmış, onun içine yemek konmuş, o yemeğin içine düşen bir sinek var ve onu tartışıyoruz biz. Ama aslında tabağın komplesi pislik ama biz onu hiç önemsemiyoruz ve içindeki olan sineğe tartışıyoruz. Biz hepimiz her şeyin doğrusunu bilen insanlarız. Fakat sindirilmiş bir şekildeyiz şu anda.
Baskı altında mı insanlar?
Ee, onu biz kendimize layık görüyoruz. Biz eğer kendimizi baskı altında hissetmeyip de karşıdaki insanın bizim karşımızda önünü iniklemesini gerektiğini bildiğimiz takdirde o insanlar bize saygı duymak zorunda kalacaklar. O, o insanlar bizim istediklerimizi yapmaya başlayacaklardır. Yani burada ben aslında uzun zamandır düşünüyorum seninle karşılaştığım zaman neler söylemek istediğimi de e, Türkiye'nin sorunu temelde başlıyor. İnsanlar Kürt'le, P K K'yla, Alevi'yle, Sunni'yle, işte A K P'yle, C H P'yle.
Ayrıştırılıp kutuplaştırıldık mı? Böl parçala yönet mi oldu?
Aynen. Herkesi parçalayıp, herkesi bir fikre e, koyup, yani sen siyahsın, sen beyazsın, sen bunun düşmanısın, sen de bunun düşmanısın diye insanları birbirlerine e, düşürüp, kaos yaratıp ülkeyi daha rahat bir şekilde yönetebilme, kendi istek ve arzularına göre yönetebilme ortamını yaratmış insanlar bunlar.
Empoze edip.
Bunu da mesela çok eskilerden kim oldu söyledi, unuttum gitti. Dedi ki bizim dedi oylarımız dedi, halk dedi ne kadar cahilleşirse dedi o kadar artıyor dedi.
Kamer şey dedi, Taner Yıldız dedi ki okuma yüzdesi arttıkça bizim oylarımız düşüyor dedi.
Ya. Aynen.
Bakan.
Şimdi biz ben evet evet.
Burnunu kırmışlardı yani.
Ben şimdi aslında onları tartışmak istemiyorum. Benim tartışmak istediğim nokta şu. İnsanlar eğer bu sefillikten kendilerini layık görmüyorlarsa, çünkü halkımız gerçekten layık olmadığı bir şekilde yaşıyor. İnsan olarak yaşayamıyorlar ve işte onu söylüyorum, onu onu söylüyorum.
Kendi seçiyor abi bu hayatı.
Yani şimdi öyle bir duruma yaratılıyor ki insanlar kendi menfaatlarını halkın ve devletin ve bayrağın üstünde görüyorlar. Yani biri, birisi gittiği zaman memura gidiyor. Yani ben çok duyuyorum böyle sağda solda söyleyen arkadaşlar var. Memurların yüzü rüşvet alıyorsa birisi ben almıyorum diyorsa o rüşvet almayanı işten çıkarıyorlar. Yani sen mi?
Namuslu filmi vardı Şener Şen'in bir.
Ha ha aynı o şekilde bir durum var. Yani benim söylemek istediğim nokta aslında biz bunları tartışmak yerine çözüm nedir ona bakmak lazım.
Çözüm ne abi?
Çözüm iletişim.
Çözüm iletişim. İnsanlar, müsaade et abi, müsaade et abi. İletişim. Şimdi ben size çok basit, çok geri zekalı bir insanın bile anlayabileceği şeyi söyleyeceğim size. Yani buradan da arkadaşlar izliyorsa beni bu konu hakkında da düşünsünler. Bilgisayar. Ben kendim elektrik elektronik mühendisiyim. Bilgisayar nasıl çalışır biliyor musunuz? Bilgisayar sıfır ve bir ile çalışır. Başka bir konuşma şekli yoktur onun. Evet veya hayırdır. Ve bu şekilde dünyada şimdi herkesin elindeki cebindeki cep telefonundan tutun, bir uçağın kalkıp inmesinden tutun, e, ülkelerin yönetimine kadar her şeyde sadece bilgisayarın evet ve hayır ile iletişim kuruyorlar. Ve bakın nasıl işliyor ülke. Ve bakın Avrupa'da, Amerika'da, Rusya'da çok gelişmiş olan ülkelerdeki olan çalışma sistemlerine bakın. Her şey bilgisayarla yapılıyor ve her şey kusursuz. Nedir? İletişimdir. Bir iletişimi kurabilmek için, eğer iki insan iletişim kurabilmek için de onun çözümü de okumaktır. Herhangi bir kitap alıp okumak. Acaba burada gelip de seninle beraber konuşup röportaj yapan insanların veya onları bırak, bizim seçtiğimiz milletvekillerini şöyle bir anket yapsınlar ya. Kaç, kaç tane kitap okuyorlar onlar haftada?
En son hangi kitabı okudun?
Ya işlerine bazen tenzih ettiğim insanlar olabilir.
Evet.
Ama ya adamlar birbirlerine yumruk atmaktan başka bir şey yapmıyorlar yöneticisi. Benim paramla ya senin parandan, onun parasıyla, bunun parasıyla. Ya bu olacak, kabul edilecek bir nokta değil.
Abi bizim okuma yüzdemiz niye düştü? Önceden bir parkta, bir trende, bir otobüste kitap okuyan, dergi okuyan, gazete okuyan bir kültürdük biz.
Evet.
Herkesin elinde hiç olmazsa emeklilerin elinde birer gazete olurdu. Ama biz okuma yüzdemizi çok düşürdük, çok kaybettik.
Evet.
Neden?
Onun sebebini şimdi ben düşünemiyorum. Yani şu an o nasıl bir cevap vereceğimi bilmiyorum ama yani şimdi şöyle bir şey var. İnsanların hayat şeklini de değiştiler. Ben mesela geldim. Şu an yurt dışında kalıyorum ama önceden buradaydım ben. beş sene kaldım.
Neredeydin abi?
Ben Almanya'da kalıyorum. Önce Hollanda, sonra Almanya'da kalıyorum.
Ben abinin lafını bölüyorum ama ya bu sorunların aslında temelinde hep ekonomi yatıyor. Aslında en temel konu en temel konu ekonomi.
Kitap okumama,
Şimdi şöyle bir şey var.
Yani ekonomi insanları perişan etti. Ne o dergi, ne gazete, ne mecmua, bunlar okuyacak derman bile kalmadı.
Ha, ben o ben yok onu ondan demek
düşünce.
Yurt dışında yaşayan bir insan olarak ben on bir seneden beri Fransa'dayım.
istiyorum. Müsaade ederseniz bir dakika, müsaade, bir dakika müsaade edin lütfen.
Sana da hemen geliyorum abi.
Tamam.
Müsaade edin lütfen.
Hemen.
Abi bitirsin.
Hemen sana da geliyorum.
Ben burada beş sene kaldım. altı gün çalışıyordum. Bir gün izinliydim. Hanımla birlikte çalışıyordum ben. Hanımımı ben evde göremiyordum. Hanımım diğer kaldırımdan yürüyordu. Ben öbür kaldırımdan eve geliyordum. Veya tam tersi oluyordu. Ve hayatımızda biz birbirimizle ilişki kuramıyorduk. Bırakın okul, okul e, kitap okumayı, bırak bir şeyleri okuyup kendimize sinemaya gitmeyi, sosyalleşmeyi, biz birbirimizi göremiyorduk.
Sinemaya gitmeyi.
En son ben KOSGEB'e gittim. Buradaki KOSGEB'e gittim proje için. Ve projede ben dedim ki Türkiye'nin elektrik enerji sorununu, dışa bağımlılığını ben sıfıra indireceğim dedim.
Evet.
Ne oldu peki?
Beni e, yani sınıftan kovarcasına bir durum yaşadım ben orada. Ve hayır, burada buradaki KOSGEB'te, şu yukarıda Esirlerin oradaki yerde.
Teknokent'te mi oldu bu? KOSGEB'te. Evet.
Ve o gün karar verdim. Ben dedim burada dedim hiçbir şey şekilde faydalı olamam. Ve insanların sorunu şu anda bu. Zamanları yok. Geçen gün ablamdan konuşuyorum. Kendisi burada otelde çalışıyor. Geçen gün konuşurken kendisi artık deşarj olabilmek için, çünkü nasılsın, iyi misin, bir şeye ihtiyacın var mı diye sorduğumda hüngür hüngür ağladı. Dedi ki insan olduğumu unuttum dedi. İnsanı olduğumu bilmiyorum ben dedi. Yani kimse diyemiyor.
Nasılsın demiyor kimse kimseye.
Zamanı yok çünkü herkes bir koşuşturma içerisinde. K- kredimi ödeyeyim, o, o, oğlumun ayakkabısını mı alayım, çocuğun taksitini mi ödeyeyim, bunu mu ödeyeyim, onu mu ödeyeyim.
Çocuğun taksidi mi? Kira mı?
Niye? İnsanlar bu şekilde ayrıştırdılar. Yani ekonomimizin bu kadar sorunlu olmasının sebebinden insanlar kendilerine zaman ayıracak, selam verecek. Ya içeri giriyorum, selam aleyküm diyorum veya merhaba diyorum veya hayırlı işler diyorum. Cevap alamıyorum, geri cevap alamıyorum.
Yine kavga etmemişler seninle.
Ya o şekilde. Yani Arifciğim, bizim ülkemiz cennet gibi bir yerde. Bizim insanımız da cennet gibi çok değerli insanlar.
Evet.
Ve şunu da söylemek istiyorum. Ee, ya ben bunu kameraya doğru da söylemek istiyorum. Türk hiçbir zaman yok olmayacak. Türk her zaman var olacak ve her zaman devam olacak. Yani hiçbir zaman Türk'ü yok edemeyecek kimse. Türk, Türk olarak her zaman bu dünyada var olacak. Dünya batana kadar Türk olacaktır. Yani bunu aklınızdan silin. üç bin sene boyunca, üç bin sene boyunca Türkler iki bin üç yüz sene, üç yüz on sekizde hatırladığım kadarıyla milattan önce böyle bir e, tarih Orhun yazıtlarında çıkmıştır. Ve iki bin üç yüz senedir Türkleri yok edemediler. Bu saatten sonra yok edemezler. Ve bunu da her zaman her şekilde uğraşıyorlar. Ama bunu başaramayacaklar. Bunu kesinlikle aklına soksunlar. Bizans İmparatoru olsun, Yunan büyük düşünceleri olsun, herkes olsun, hepsi yapmaya çalışmıştır.
Roma olsun.
Ama bir şekilde kesinlikle bunu başaramamışlardır ve başaramayacaklar. Çünkü Türk'ün D N A'sında öyle bir kodlama var ki bu kodu kimse çözemiyor arkadaşım.
Eyvallah.
Hepinizi çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Sağ ol, var ol.
Sağ ol.
Dur abi, bir konuşsun hemen sana döneyim. Arif, görüşürüz. Sağ olun.
Arif kolay gelsin.
Abi ben farklı bir konuya biraz, yani ekonomiden açıldı konu. Yani ben yurt
Adaleti konuşuyoruz aslında. Türkiye'deki adalet sistemi.
hepsinin temelinde aslında ekonomi var. Hepsinin temelinde aslında ekonomi var. Ben şimdi şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Yani yurt dışında yaşayan bir birey olarak on bir seneden beri ben Fransa'dayım. Ben sizin röportajlarınızı da dinliyorum yani. YouTube'dan, oradan, Fransa'dan takip ediyorum genelde. Yani şimdi geliyor gurbette yaşayan bir sürü vatandaşımız var burada. Belçika'da, Almanya'da.
Şöyle döneyim, sen böyle
Fransa'da, Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde. Yok orada da geçim pahalı. Orada da geçinemiyoruz. Ya kardeşim, he, orada da geçinemiyorsan o zaman gel kendi ülkende yaşa.
Fransa battı.
Neden vatandaşı yanıltıyorsun burada? Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımızdan bahsediyorum. Tamamıyla yalan. Yani şu anda Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde, Fransa, Almanya, Belçika ya da herhangi bir ülke. Yani ekonomisi on kat daha iyi. Ben buradan yani bu doğruyu vatandaşlarımıza söylemek istiyorum. O konuşulanların yüzde doksanı yalan yani. Yüzde belki yüzde doksan dokuzu.
Hikaye mi anlatıyorlar?
Hepsi hikaye. Öyle bir şey olsa zaten gelirler kendi ülkelerinde yaşarlar. Şu anda Avrupa'nın ekonomisi Türkiye'nin yani belki bana göre on kat daha üzerinde.
Adamın zaten üç dört tane araba fabrikası var.
Ya sosyal yaşam, zaten sosyal devlet anlayışı var.
Renault'su, Citroen'i.
Bir şekilde sen çalışmasan bile sen somajını alıyorsun, yani işsizlik maaşını alıyorsun. Devlet sana bir şekilde kira yardım yapıyor, çocuk yardım yapıyor. Hiç çalışmasan bile bir şekilde evine ekmek götürebiliyorsun. Zor durumda kalmıyorsun yani. Bizim bir an önce, aynen. Bizim bir an önce Türkiye'de sosyal devlet anlayışına geçmemiz lazım. Bunun için tabii bir takım adımlar atıldı ama yeterli değil. Ya millet burada kumara mahkum edildi ya. Şuraya gidin. Bak şu yol üzerinde ya da bu tarafta olsun.
Kuyruk var orada.
Abi herkes elinde kazı kazan bir umut. İnsanların umutlarını da elinden çaldılar. Onlardan bir şey çıkacağı da yok. Millet orada deli gibi. Ben kendim de kazıyorum. Yalan değil, ben de oynuyorum. Yani bir umut.
Bir umut. Ya çıkarsa?
Bak yurt dışında yaşadığım halde hadi bana koymuyor. elli euro bozduruyorum, gidiyorum orada sekiz on tane kazıyorum. E şuradaki çalışan vatandaş, Türkiye'de adam on yedi bin, yirmi bin lira maaş alıyor.
Yövmiyesini alıyor.
Maaşını aldığı gibi gidiyor soluğu orada alıyor. Milli piyango bayilerinde alıyor. Yani doğru he, ya çıkarsa.
Kemal Sunal gibi ya çıkarsa?
Çıkacağından da belli kesimleri zengin ediyor. Demir, Demirören'in elinde şu anda zaten. Yani milleti kandırmayın. Yani Cumhurbaşkanımızdan buradan rica ediyorum şu kumar sistemini, en azından şu kazı kazan sistemini kaldırsınlar ya. Millet burada var ya perişan durumda. Vallahi billahi perişan durumda. Aldıkları bütün maaşı, dinliyorlarsa beni şu anda, orada veriyorlar. Bak evine belki ekmek götürmüyor adam. Orada iki bin liralık kazı kazan kazıyor. Yani biraz da milletvekillerine şuradan, yani beş yüz elli milletvekilimiz vardı. altı yüz elli altı yüze çıkardılar. Hepsi de vatanı milleti sevdiğini iddia ediyorlar. Ya şöyle onları ben vereyim. on yedi bin lirayla bir geçinsinler ya da yirmi bin lirayla. Maaş almasınlar bir bakalım nasıl bir vatanseverlikmiş. Bir görelim yani bunu.
Bir tane gariban milletvekili var mı?
Ya, ya hepsi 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 zaten geldikleri yer belli.
Bu konuda halkın da bir hatası yok mu? Halk kendi içinden, kendi içinden bir emekli, bir askeri ücretli, bir esnaf e, meclise yollayamaz mı?
Hepimizin hatası var. Şimdi
Siyasi partilerin koydukları listelere uymak zorunda mı bu halk?
gönderebilir. Tabii. Herkes herkesin adamını seçiyor, gönderiyor yani. Bizim halkımızın içinden bir tane şöyle adam akıllı bir insan milletvekili olarak yok. Meclisimizde yok.
Bir tane gariban var mı?
Za- yok.
Vatandaş.
Zaten öyle olsa durum böyle olmaz. Onlar kimi alacaklarını çok iyi biliyorlar yani.
Onlar gerçekten vatanseverse, hani hepsi diyor ya, belki içlerinde gerçekten bak belki durumunda gel, gerçekten vatanını milletini seven insanlar vardır. Ona sözüm yok. Ya on, on yedi bin lira, yirmi bin lira ya da otuz bin lira onlara biz verelim maaşlarını. Hadi geçinsinler de görelim bu hayat pahalılığında. O kadar vatanı seviyorlar ya.
Bir ay.
Bir ay geçinsinler ya. Ya şurada çoğu emekli geliyor alıyor en, en düşük on iki bin beş yüz lira. Alıyor ya torun da şurada bir dondurma alamıyor ya. Nasıl alsın, git yüz lira bir dondurma.
Bir top.
Ya bir topu ya da iki topu de. Yani ben bunları söylemek istiyorum. Doğruları konuşalım. Memlek- memleketimiz gerçekten çok güzel. Yani kıymetini bilelim. Bizim vatandaşımız kendi içinde belki bazen kavga ederiz, şey yaparız ama biz birlik beraberliğimizi seviyoruz. Ülkemizi de kimseye böldürtmeyiz. Yani şimdi oraya geldi o konu. Yani insanımız korkmaz, insanımız cesaretli. Biraz da böyle ülkemizi yönetenlerden ricamız yani. Ya biraz daha adaletli olalım, biraz daha sosyal devlet anlayışı gel- gelsin ülkemize. Biraz daha gibi Avrupa'nın iyi yönlerini alalım.
Kötü yönlerini.
Kötü yönlerini almayalım fazla. İyi yönlerini alalım. Ben bunları söylemek istiyorum.
Son söz de sana ver.
Oh be, ben geleyim de. Şimdi arkadaşları dinliyorum. Ağızlarına nazarak ekonomi, geçim sıkıntısı. Bu ülkenin kuruluş tarihine baktığın zaman gerçekleri yaşayacaksın kardeşim. Bu ülke bin dokuz yüz yirmi yedide uçak çıkarttığında, icat ettiğinde Avrupa'yı, dünyayı sıraya dizmiştir. bin dokuz yüz kırklarda dünyanın en parası Türk parasıdır. Var mı bunun üstünde? Bunu çalan kimdi? Adnan Menderes getirdi, on beş milyon Yugoslav'ı getirdi. Arkasından Özal İtalyanları getirdi. Bu Tayyip getirdi Suriyelileri. Kaç bin, kaç milyon Suriyeli var bu ülkede? Kaç milyon yabancı var? Vatan ne on beşi?
Toplam on beş var.
Yugoslavya'yı çıkar, Romanları, İtalyanları çıkar. Bakın burada otuz milyondan fazlası var kardeşim. Bunların hepsi maaşını ödüyor, ev kirasını veriyor, çocuklarını okutuyor. Sana bana mı bakıyor ya? İnsan ne yiyeceğim ne düşünüyor? Ya ne iş yapacaksınız kardeşim bu ülkede? İnsanları nasıl mutlu edeceksin? otuz dokuz lira asgari ücretle, asgari ücretle lisede öğrenci okutuyordu kardeşim. otuz dokuz lirayla okutuyorduk. otuz dokuz lirayla etin kilosu üç liraydı, ekmek elli kuruştu kardeşim o dönemlerde. Kim vardı? Ecevit vardı. Tüpü icat etti, her şeyi icat etti. Kim hacimde sokaklarda dolanıyordu? Televizyonu icat ettiler. Uçak ürettiler. Uçak satıyordu dünyanın her tarafına bu ülke. Ne yaptılar bu ülkenin şimdi bu gelir kaynaklarını? Nerede şimdi bu ülkenin şeyleri, masraflarını kim çıkaracaksın? Emekliye veriyorsun iki bin beş yüz lira, milletvekiline elli bin lira zam yapıyorsun. Bu nasıl adalet, bu nasıl bu sistem? He? Var mı bunu isteyen var mı? Bir
Zaten milletvekillerini Arif ayarlıyor. Kendisi.
Ha, Arif mi veriyor parayı?
Abi seni kesiyorum. İki dakika bir müsaade edin. Bir de bizim Cumhurbaşkanımızdan lütfen yurt dışı seçmenler için seçim vaadi vardı. Yani ben şimdi eşimin yurt dışı borçlanmasını yaptım. Buradan emekli olamıyorum. Neymiş? Oradan sosyal yardım alıyormuşuz. Yani ben iki sene, üç sene önce euro olarak paramı yatırdım. Seçim vaadiydi. Genel seçimlerde Cumhurbaşkanımızdan ben rica ediyorum buradan. Yani bu, bu konuya da bir çözüm bulursa, tabii önce kendi memleketimizi halletsinler. Bir sürü çözülmesi gereken sorunlar var da kendi sorunumuzu da Söylemiş olayım buradan.
Hemen babam.
İnşallah oraya da eğilirler.
Ben de şunu söyleyeyim. Ben de şunu söyleyeyim. Bütün bayramlarda Atatürk anıtını geziyorum. Hiçbirinde M H P'den AK Parti'nin çelekleri yoktur. yirmi üç Nisan'da Anıtkabir'i ziyaret etmeyen adam benim cumhurbaşkanım olamaz. yirmi üç Nisan'da Anıtkabir'i ziyaret gitmeyen, ziyaret etmeyen bir cumhurbaşkanı benim cumhurbaşkanım olamaz. Buradan da Özgür Özel'e sesleniyorum. Bu insanlarla siyasi görüşmeleri keseceksin ve C H P'den istifa edeceksin. Ömrümüzü verdik bu C H P'ye. doksandır senin gibi bir tane genel başkan vardı, seçim barajı geçemedik. Hemen de işte Özgür Özel istifa etsin C H P'den. Başka insana yedi tane belediye başkanı var Türkiye'de. İzmir Belediye, Eskişehir, Ankara Belediyesi, Mersin, Adana Belediyeleri çıksın, aslanlar gibi seçim kazanırız. Yoksa bu adamla biz barajı geçemeyiz kardeşim. Hadi iyi akşamlar, teşekkür ederim.
Eyvallah. Sağ ol abi.